Al ulan motivasyon. Yapma lan acıtan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tahmin edin ne yapıyoruz? Edemezsiniz. Gece yarısında bir yerde çalışıyoruz. Hayatımda daha önce hiç böyle bir iş yapmamıştım. Şimdi bu işi en iyi şekilde yapmak için bana güvendiler. Kim mi güvendi? Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Az önce ağzımdaki tüm suyla birlikte sakızı da tükürdüm. Yoksa boğazımda kalacaktı ve etraf su oldu. Allah kahretmesin. Ne bok var ki böyle sikko giriş yapıyor yani. Ne bok var yani anasını. Dümdüz git. Arkadaşlar Shift at Midnight oynuyoruz. Bitti amına koyayım. Ne yani ne? Neyse birazcık böyle
Al ulan motivasyon. Yapma lan acıtan.
relaksiyon olacaksınız arkadaşlar. Shift at Midnight. Hadi geçelim oyuna. Chat'in size çok bol selam var bu arada. Onu söylemeyi unutmazsam, unutursam beni vururlar. Haberiniz olsun. Yayınlara da gelin. Ben gökyüzünden mi düştüm az önce, bana mı öyle geldi? Hey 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 hey, you fucking bitch. İçeri gir. Pekala, ben bu görevin üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum şahsi olarak. Head to the break room. Bu ne? Hocam burada ünlem var ama break room'a yine de gitmek istiyorum. Break room. Şuraya. Çalışanların yapması gerekenler. Çöp torbasını kullan çöpleri atmak için. Eğer bunu açıklamaya gerek duydularsa yüksek ihtimal IQ'muz 79'un altındadır ve ehliyetimiz yoktur. Kanları temizle. Kanları. Okey. Dolaptaki eksik olan malzemeleri tekrar stoğunu yerine getir. <laughs> Aman koyayım, çevirmeye bak. Yerine getir stoğunu. Bir de şey makinesinden bir tane içecek al diyor. İçecek yapma makinesinden. Şimdi vending machine'in ne demek olduğunu çeviremedim. Gece yarısı haberleri. Doppelgangers continue to rage America through the night. Expert checking the personal ID. Ha.
Ne anladın?
Tamam, bizi bunlar gondikleyecek olan insanlar. Yani bir tane oyun vardı, Mimik oyunu, hatırladınız mı? İnsan kılığına giren yaratıklardan bahsediyordu. Biz de şu an insan kılığına giren yaratıklara karşı kendimizi savunmalıyız. Peki ben bunun için neden özel bir mücadeleci, polis veya bir şey olmadım da gece yarısında bir yerde çalışan biri oldum, onu çok merak ediyorum. Bunu al. Parayı da al. Bu ne? Bu hayatımda gördüğüm en iğrenç Vileda sopası. Erekte olmamış Squidward'un burnuna benziyor. Bir daha da böyle benzetme hayatım boyunca yapmayacağım. Çok özür dilerim. Anlayacağım ben de. Bir oyun... Yani kan dediği bu herhalde. Tamam, bunları Squidward'un burnuyla. Ben bunu geri temizlemiyorum bir de galiba. Kendi kendisini temizliyor bu sanırsam. Süper bir özellik. Şunu da ver. Ya bunu atıyor muyum? Bu ne? Ha, bunu buna koyuyoruz. Tamam. Tokenları alalım. Şurada tokenlar var. Tamam. Ne diyor? Boy kola. Tamam, kola alalım bir de diyor. Ama bunu nereye atacağım? Wow, fuck this shit man. İçeriye şey atalım chat. Ha, buradan buraya direkt geçiş var. Çöpümüz nerededir sizce? Bana yazar mısınız? Deyin abi çöp dışarıda. Bu ne oğlum? Her yerden her yere geçiş niye var? Şey yapar mısın? Abi ben çok zengin oldum bu arada galiba. Bu altınları eğer 2005'te falan bulsaydım şu an. Ben burada neden saklanabiliyorum? Ben burada neden saklanabiliyorum? Allah kahretmesin dostum. Sifonları çekelim. Öncelikle hijyen her şeyden önemli gelir. Önce gelir, önemli gelmez. Bir tane hele bana kola ver. Kola alayım mı? Chat deyin abi kola al. Abi kola al deyin. Aldım. Throw the lure enemies into traps. Nasıl yani?
Oha. Oğlum ben bunu neden millete atabiliyorum lan? Şurada kalsın. Oğlum çok zenginim lan. Şuraya şeyleri yerleştirelim. Geri kalan malzemeleri yerleştirelim. Bunu kapat ama. Bunu kapat. Biri buradan gelir bizi gondikler. Oğlum her yerden her yere geçiş var chat. Şimdi bunu nereye koyuyoruz? Tamam. Tamam. Şaka mı, ben bunun hepsini tek başıma böyle bir yapacak mıyım gerçekten? Süper. Kendimi çok başarılı hissediyorum şu anda. Başarılı mıyım? Deyin abi başarılısın. Bitti mi? Bitmiş. Burada da mı bir yer var? Abi her yer her yere neden açılıyor bu anasını sattımın dükkanında? Tamam şimdi şurayı kapatalım ve bakalım ne yapacağız. Haydi bakalım chat, başlıyoruz. Hazır mıyız? Kasanın tezgahında bu ne lan? Oğlum niye silah var kasada? Tahmin ettiğim gibi müşterilerimizden bazıları doppelgangers dediğimiz üye gang çetesine yani anladınız. Tamam. Müşterilere 5 tane soru sorabiliyorsun. Eğer herhangi biri geldi, biri geldi. Eğer herhangi bir şeyden anlattığı hikayelerle ilgili veya dış görünüşleriyle ilgili falan herhangi bir şeyden şüphelenirsen ve onların insan olmadığından biri geldi ve beni sikecek şimdi. Çabuk oku şunu. Kendime diyorum bu arada çabuk oku diye. Dur dur dur, ne oluyor dur. Eğer oku abi bir dakika, ben Allah rızası için dur. Şimdi soru soruyoruz. Sorular şüpheliyse böyle bir şey diyor bize ve biz sonra alttan silah alıp adamı vuruyoruz. Çok merhaba. Bu ne? Tamam biz bunu taratıyoruz. Okey. Şerif occupation. Tamam, insanca bir cevap vermiş. Ben bunu kime göre analiz ettim? Abi çok hızlı yazıyor, okuyamadım ki. Tamam, genelde üniformasını giyer. Back his items and accept with the register. Tamam. Aldım ben adamın eşyalarını. Herhangi bir şey sor bana. Sormak istemiyorum. Adam gayet polise benziyor. Ben adamın eşyalarını aldım. Şimdi ne yapacağım? Kafan nasıl? Güzel. Cevaba bak. Süper. Ya ben okuyamıyorum. Çok hızlı geçiyor. Benim İngilizcem o kadar iyi değil ya. Tamam bu insan, ben insan ol. Oha 1939 mu? Benden 3 yaş büyük adam lan. Tamam ben bunun şimdi şeylerini yanlışlıkla aldım değil mi ben bunun şeylerini? Ben adama nasıl vereceğim şeylerini? Yani çok soru sorunca 5 tane şey var. Ne kadar az soru sorarsak o kadar iyi. Abi bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Elimden kaydı, kusura bakma. Biraz alkollüyüm de. Geçen gece Çeşme'de çok kaçırdım. Kasaya bas. Fuck. Silah açıldı. Ho. Beyninize şu an silah doğrultuyorum ve hiç korkmadan bir şeyler alabiliyorsunuz, öyle mi? Senin bana canavar olmadığını hiç... Geri zekalı, senin yüzünden stok azaldı. Beynine vurmamam için bana bir sebep söyle. Hastanede uzun bir geceydi. Sadece bir şeyler alıp eve gideceğim. Tamam, mantıklı bir sebep. Ben ikna oldum. Bonnie McCree. Hemşire, kel, gözlük takar. Gözlük göremiyorum. Ha, buraya gelmeden unuttum falan şekli. Kafan oynuyor senin. Böyle kafadan hareketler yapıyorsun. Hayırdır? Abla sende hiçbir şey yok. Buyur.
And we smoking
Bu adam kesin. Bu adam kesin katil. Kesin yaratık. Bir kere adamın giydiği ayakkabıdan belli amına koyayım. Öyle ayakkabı mı var? Hey man. Sadece birkaç bir şey aldım. Çok önemli değil. Annenin kızlık soyadının 3. harfini söylemezsen kafana şu an sıkarım bunu, öldürürüm senin beynini patlatırım çabuk. Tamam, ben olsam ben de söylemezdim. Bu adam galiba normal biri olabilir. Dostum. Taşa... Bir de ben ismini mi aratacağım adamın? Nathan Callovay. Oğlum bu fake ki. Nathan Cal... Bir şey söyleyebilir miyim ben? Market kasiyeri olarak insanların nasıl ismini aratabiliyorum ve insanlar hakkında bilgilere ulaşabiliyorum? Deceased. Bu adam ölmüş mü? Has siktir. Huh! Merhaba. Sana birkaç sorum var. Gerçekten ölmek ister misin? Amına koydum. İyi soru sordum böyle. Herkes iyi soru soramaz. Pardon, birazcık dükkanımız pis. Kusura bakmayın. Bunlar bu arada insanların yapmış olduğu bir hastaneden hemşire geldi ve hastada... Ben size hiçbir şey açıklamak zorunda değilim bu arada. Ben niye açıklıyorum ki? Pis yani ve şu an temizliyorum ben. Bu kadar basit. Siz orada alışverişinizi gayet rahatça yapabilirsiniz hanımefendi. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Geliyorum hanımefendi. Birazcık bekleyin. Abi salça mı düştü? Salça düştü, evet. Evet. 3 tane salçayı aynı anda düşürme becerisi. Bak nasıl düştü biliyor musunuz? Hatta size göstereyim ben. Bir dakika, sen ne yazdın bana? Merhabalar tatlım mı dedin sen? Bir sana geleceğim ben, sen bir dur. Şöyle düştü. Mesela atıyorum bunu alıyorsunuz ya. Böyle düştü işte. Teşekkür ederim. Fıstık. Ne haber? <laughs> Selam. Bir tanıtalım seni. GG ha? Bir de nickname'in var öyle mi? Benim de var. Pompacı. Benim de büyük babam pompacıydı. Max, belki tanırsın. Max Tennyson. Ha? Amına koydum karısı. Gel buraya gel. Gel gel pompacı ha. Gel. Oh, fucking like. Amına koyayım, ilk de ölmedi bir de karı. Ben her seferinde burayı böyle mi yapacağım peki? Tamam. Delivery geldi. İşte paket geldi de loading by gate neresi onu tam anlamadım ve burada bir adet kan kaldı. Merhabalar. Bunu kim sürüyor tam olarak? Atıyorum chat. Evet. Öküzün oğlu. O ne lan? Abi Aras Kargo. Allah'tan üstünde kırılmaz yazıyordu amına. Bu ne? Product. Bu ayı kapanı. Is that real shit or what? Biri arıyor. Şunu koyayım. Oha, trap yerleştiriyorum şu an. Merhabalar. Aa, merhaba. Arabam bozuldu. Birisi bizi aradı, dedi ki arabam bozuldu, bana yardım etmeye gelebilir misin? Ben de eşek gibi kabul ettim. Abi siz beni anladığınızı anladığınızı bildiğim için çok şey yapmıyorum. Ben bu adama yardım etme... <laughs> Fıstık, ne haber? Bu o adam galiba. Bir saniye. Şunları önce bir yerleştirmek istiyorum. Neyse o çok... Bu ne? Bu... Abi bomba var. Abi buradaki tahtalar niye geldi? Ben onu anlayamadım tam. Ama şöyle şuraya da şunu koyayım. Ben bu adama yardıma gideceğim. Tamam mı? Bu adama ben yardıma eli boş gideceğimi sanıyorsanız.
Oh! Oh! Chat! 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 Chat bu ölmüyor. Chat. Ben öldüm ama. Evet, chat bu ölmüyor. Güzel bir infoydu galiba. Okey. Bu kadar basit olacağını bilmiyordum. 7 tane mermi sıkmazdım amına koyayım. Beyefendi az önce çok krizlik bir anda geçirdim. Kriz bir an geçirdim de. Kambur durmasın diye yaptım. O boy ne? O boy ne? Sadece birkaç bir şey aldım yola gitmeden, öyle mi? Önce bir ben seni tanıyayım. Kevin Larson. O diş ne? Kevin. Insurance Sales. Tamam, orada çalışıyormuşsun. Insurance Sales'ta. Forma giyiyor ve uzun. Gayet uzun. Bunlar gayet okey sorular. Ben bu Kevin'a şöyle bir şey sormak istiyorum. Seyret. Tamam. Eller okey. Kafan nasıl? Tamam, kafan da güzel. Sıkıntı yok. Sen gel. Ben seni geçiriyorum. Allah'a emanet. Oradan geçersen sıkıntı olabilir. Oh, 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 ho, ho, ho. SWAT geldi. Anasını satayım. Süper. Gerçek bir SWAT'sa buna eğilmesi lazım. Bu kesinlikle gerçek bir SWAT değil. Ben millete bunu atmam ayıp olmuyor değil mi bu arada? Hızlıca ol. NAT'den geliyorum, işim var. NAT şey mi? Non-Human Eradication Task Force. Yani insan olmayanlarla... Aynen. Doppelgangers. Ne diyorsun lan? Sen dua et ki diyor biz varız yoksa sıçmıştınız. Şükretmelisin diyor. Ben senin ağzına bir sıç... Oğlum geri zekalı, ben burada özel kuvvetim, özel kuvvet. Mal. Lan benim altta silah var, vuruyorum. Adam... Ben de vuruyorum. Senin hareketlerinde bir götlük var. It's fine. Peki. Al amına koyayım. Siktir git, bir daha da gelme buraya. Temizlen ve otobüse bin. Clean up dediğin ne? Temizim ben. Otobüse binmek istiyorum şu anda. 4 kişiyi ben mi öldürdüm? O mu öldürdü? Ben öldürdüm. Oo, 86 dolar kazanmışız chat, nasılız? Yeni bir gece. Tamam. Yeni geceleri severiz genel olarak. Tamam, 50 dolar. 50 dolar bütçemiz olması lazımmış. Yanlış anlama. 50 dolarlık bir şey yapmamız lazım.
Hurdacı geldi, bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor, hurdalar alıyor, hurdacı geldi, hurdacı.
Senin hak ettiğin şey budur yani. Sen bunu <laughs> hak ediyorsun şu an. <laughs> Özür dilerim. Bana küfür mü ettin? O küfür etmeyecekti. Ben ne yaptım lan? Ben niye böyle gaddar bir insanım? Belki adam sadece <laughs> sarhoş. Abi çok üzüldüm şu an. Abla bir dur. Harbiden belki engelliydi sadece. Abi ben çok kötü bir insanım. Adam bir de <laughs> hiçbir şey yapamadı ya. Şişelerin nereden geldiğini anlayamadı ve sadece hay senin ben amına koyayım deyip topallayıp gitti. Çok üzgün hissediyorum şu anda. Ben şimdi bunun doppelganger olup olmadığını nereden bileceğim? Abi ben takipten... <laughs> Hayır. Hayır. Hello, I am Jade mi? Bir dakika, sen hanımefendi değil misin ya? Saygı duyarız. Abi ben kötü bir insanım Jade. Bence benden uzak dur. Biz niye böyle bir şey yaptık ki? Mesela bir şey soracağım. Hani mesela şunun da insan olup olmadığını nerede? Bu mesela insan değilmiş. You creatures dedi çünkü. Elinde silah var.
Az önce ne yaşadık? Az önce neler yaşadık? Çıplak. İki tane geliyor. Niye iki? Yüksek ihtimal az önceki doğru. Az önceki gerçekten normal insandı, bu fake. Ve şu an şunu fark ettim. Kimi vurursam vurayım böyle şeyler çıkıyor. Normal insan olup olmaması farkın önemli değil. Ben ne yaptım? Ben ne yapıyorum? Ben niye böyle şeyler yapıyorum? <laughs> Hayır. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum herkesten. Herkesten çok özür diliyorum. Herkesten çok özür diliyorum. <laughs> Abi kasap mısın ne? Ben lütfen polise beni şikayet etmeyin. Hayır, hayır. Tamam. Az önce bu arada en azından soyguncuyu vurduk. Soyguncu da fake silah taşıyormuş, anasını satayım. Biz onu gerçek sandık ve vurduk adamı. Neyse. O ölmedi ama. Abi oyunun tüm zevkine sıçtım şu anda, değil mi? Ben ne bileyim, sadece test etmek istemiştim. Dur. Yanlış insanları öldürmek istedim. Sen dün de gelmedin mi? Hey, ben geri geldim. Süper. Hala yaşıyorsun. Demek ki sandığımdan daha iyisin. Seninle gurur duyuyorum. Bu kadar tehlikeli bir iş alıp da bu kadar yaşayan çok insan yok. Yani bana göre senin için tehlikeli. Sana saygım var. Al sana saygı. Bir saniye önce şuraları bir temizleyebilir miyim? Abi adamları öldürdüğün özür dilemek bir şey fark ettirmiyor. <laughs> Ya ne yapabilirim ama bir şey gelmeyecek elimden. Bir şey değiştiremeyeceğim. Özür dileyebiliyorum sadece. Bu kan nasıl buraya kadar sıçradı? Herkesten özür diliyorum kamusal ahlak adına. Önce insan biz olalım. Bak biz insan olmayanları arıyoruz ya. İnsan önce biz olalım yani. Abla sen gitgide yaklaşacak mısın? Bekle, bekle. Hazır elim ısınık ya, sen bekle şimdi. I'm counting to three. One, two. Never say three. Lan bu adam normal ya. Bu adam normal, sıkıntılı değil. Hadi git. Niye adamı takip ediyoruz? Hey sen. Chat, bir şey yaşandı. Gaz nerede? Şu ileride. Kafam biraz garip duruyor. Adam kibarca soru soruyor oğlum. Gel göstereyim gel. Clyde Davson. Clyde sen misin? Clyde üniforman yok. Oğlum adam çok tatlı soru soruyor. Ben buna... Gel göstereyim gaz olayını sana, gel. Ananı sikeyim. Gaz olayını gösteren elimi sikeyim. 50 saniye içinde dükkana mı gelecekler? Ne yapacağım? Ne? Ananı satayım. Nasıl yani? Abi. Abi. Şaka mı? Şaka de. Oh fuck me. Oh fuck me. Oh sıçtık. Büyük sıçtık. Büyük sıçtık. Çok büyük sıçtık ve zamanımız yetmeyecek. Oo büyük büyük öyle bir sıçtık ki. Bak ne kadar sıçtığımıza var. Abi kapat. Abi kapat. Abi imdat. Ah! Ah! Abi geldiler. Oo şaka takılıyorsun herhalde değil mi? Şaka. Şaka değil. Dur entities. O ne? O ne?
Ne olur. Ne olur. Oğlum trap içeride kaldı. Ne yapacağım chat? Tamam. O sesi bir daha çıkarma. Sakin olun. Relax can. Ay ay. Ay. Gel. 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 Huhu, huhu, huhu. Gelsene, buraya gelsin. Buraya gelmesini istiyorum. Oğlum gerizekalı mısın? Bu... Ha? Ha ha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Amına kodum çocuğu. Oğlum bu aptal ha. Oo, aptal değil, aptal değil, aptal değil. Özür diliyorum herkesten. Önce şurayı kapat, şurayı kapatamıyor muyum? Kapatamıyorum. Tamam. Abi şimdi önce şu kapıyı bir... Şaka mı yapıyorsun amına koyayım? Şaka mı yapıyorsun? Gerçekten ben buna... Şunu ver. Ben geri zekalıyım amına koyayım ya. Beynimin oksijen seviyesi düşük. Bayağı iyi ya, her yeri yaptım ha. Entities hit by enough traps and barricades will leave the store. Tamam. Her yere barikat kurmamız lazım. Ana kapı boş. Anasını sikeyim. Tamam, kurayım. Annemin peçeteyle al dediği böcek kopardı, ona fışkırttım. Beni görmez. Ne olur çık. Ay chat chat. Bu kadar basit bir olay. <laughs> Fuck. Bok gibi bir gün geçireceğim yüksek ihtimalle ve iflas edeceğiz değil mi? Evet, hadi bakalım. 68 dolar kazandık, oyunu bitir. Demosuydu bu kadar, oyun bitti, teşekkürler.